Şimdi bu videoda çoğu insanın fark etmeden taşıdığı ama ruhsal derinliği inanılmaz derecede güçlü olan bir işareti birlikte keşfedeceğiz. Baş parmağın üzerinde görünen o gizemli yarım ay sembolünü. Kimileri bunun sıradan bir çizgi olduğunu düşünür. Fakat birçok eski öğreti ve mistik gelenek bu işaretin kişinin kaderinde çok özel bir rolü olduğuna inanır. Birazdan bu küçük ama etkisi büyük sembolün sağlığından ilişkilerine, bolluk enerjisinden liderlik özelliklerine kadar hayatının farklı alanlarını nasıl etkileyebileceğini adım adım birlikte açığa çıkaracağız. Evrenle kurduğun o görünmez bağın, sezgilerini nasıl güçlendirdiğini, isteklerini nasıl daha kolay gerçeğe dönüştürdüğünü ve insanlarla olan bağlarını nasıl derinleştirdiğini keşfederken, kendi içsel gücünü çok daha net bir şekilde fark edeceksin. Başlamadan önce senden küçük bir şey istiyorum. Eğer baş parmağında bu yarım ay işareti varsa, enerjinin akışına katılmak için "Bende de var" yaz. Çünkü bu yolculuk kolektif bir enerjiyle çok daha güçlü çalışıyor. Çünkü bu yolculuk sadece bir bilgi videosu değil. Sonunda seni bekleyen çok özel bir hediye, sadece sonuna kadar kalanların anlayacağı bir enerji kapısı olacak. Hazırsan, içsel dönüşüm ve farkındalıkla dolu bir yolculuğa çıkıyoruz. Bu yolculuk boyunca evrenin sana verdiği özel armağanları nasıl kullanabileceğini ve bu küçücük işaretin aslında hayatında ne kadar büyük bir kapıyı araladığını keşfedeceğiz. Şimdi bir an dur ve düşün. Ellerine bak. Hayatın boyunca hayallerini taşıyan, zorluklarda sana destek olan, başarılarını şekillendiren o ellerine. Parmaklarının arasında saklanan, çoğu insanın fark etmediği ama enerjisi çok güçlü olan o küçük yarım ay işaretine odaklan. Bu sadece basit bir çizgi değil. Evrenin sana sen özel bir yola sahipsin diyerek gönderdiği bir işaret gibi. Bugün bu işaretin sana ne söylediğini, hayatındaki etkilerini ve enerjisel yönünü beraber çözeceğiz. Çünkü tarih boyunca farklı kültürlerde semboller insanlar için sadece bir işaret değil, görünür dünya ile görünmeyen dünya arasındaki bir köprü olarak görülmüştür. Yarım ay sembolü de tam olarak böyle bir kapı. Bu işaret, ruhsal sezgilerini güçlendirebilen, içsel rehberliğini artıran ve çoğu insanın sadece hayal edebildiği bir farkındalık seviyesine erişmene yardımcı olan bir enerji taşıyor.
Peki bu ne anlama geliyor? Bu işarete sahip olan insanlar genelde başkalarının göremediği şeyleri hisseder, ani sezgiler yaşar. Kimi zaman gerçekleşen içsel bir uyarı alır ya da insanların duygularını kolayca çözebilir. Sanki içinde görünmez bir pusula varmış gibi. Hayatın içerisindeki karmaşayı bile diğer insanlara göre çok daha sakin ve kontrollü bir şekilde okuyabilirsin. Bu pusula seni hem tehlikelerden korur hem de fırsatları daha erken fark etmeni sağlar. Şimdi dikkatle dinle. Birazdan bu işaretin sağlığını nasıl etkilediğinden bahsedeceğim. Çünkü vücudumuz bir haritaymış gibi her detayın bir anlamı vardır. Baş parmağındaki bu yarım ay işareti çoğu zaman güçlü bir dayanıklılığa işaret eder. Zor zamanlardan hızla toparlanabilen, stres altında bile dengesini koruyabilen bir yapıya sahip olabileceğini gösterir. Sanki içinden gelen bir güç seni ayakta tutuyor gibi. Ve gelelim aşk konusuna. Ah, aşk! Bu işareti taşıyan insanlar ilişkilere sadece yüzeysel yaklaşmaz. Daha derin bağlar kurarlar, karşılarındaki insanın ruhunu hissederler. Sevgi verirken de alırken de samimi, sezgisel ve çok daha derin bir enerjiyle hareket ederler. Bu işarete sahip olan kişiler, insanların dışarıya taktığı maskelerin ötesini görebilme yeteneğine sahiptir. Çoğu insanın yalnızca yüzeyde görebildiği şeylerin ardında, onların gerçek özüyle, ruhunun saf haliyle temas edebilirler. Bu yüzden böyle insanlar çevresindekiler için yalnızca bir dost veya sevgili değil, adeta ruhlarını aydınlatan bir ışık gibidir. Yanlarında olduğunda içini ferahlatan, seni olduğun gibi gören ve gerçekten anlayan o nadir insanlardan. Onlar birer eski ruh gibidir. Bilgeliği, şefkati ve derinliğiyle sevdiklerinin hayatında özel bir yer açarlar. Finansal anlamda ise baş parmakta bulunan yarım ay işareti adeta görünmeyen bir anahtar gibidir. Bu insanlar için para gökten yağmaz ama onlarda çok özel bir yetenek vardır. Fırsatları herkesten önce fark ederler. Sanki karmaşık görünen finans dünyasında görünmez bir pusula onları doğru yola yönlendiriyormuş gibi. Doğru zamanlamayı hisseder, riskleri sezgisel olarak ölçer ve akıllıca kararlar verirler. Bu yüzden çevresi kimi zaman onların başarılarını tesadüf sanar ama aslında bu, sezgi ve bilgelik birleşiminin doğal sonucudur.
Bu özel bağlantı yalnızca bolluğa değil, liderliğe de kapı açar. Yarım ay işaretine sahip kişiler, kalabalıkları harekete geçirebilecek doğal bir enerji taşırlar. İnsanları motive eden, ilham veren, yol gösteren ve gerektiğinde vizyonunu gerçeğe dönüştürmek için cesurca adımlar atan kişilerdir. Hayal kurmakla kalmaz, o hayali ete kemiğe büründüren, somutlaştıran kişilerdir. Çevrelerinde fark edilmeden bıraktıkları etki, çoğu zaman düşündüklerinden bile büyüktür. Peki bu muazzam armağanların kapısını nasıl açabilirsin? İlk adım, bu işareti kendinin bir parçası olarak kabul etmektir. Bu işaretin sana rastgele verilmediğini, hayat yolculuğunda taşıdığın derin bir rehberlik olduğunu fark ettiğinde her şey değişmeye başlar. Kendine güvenmek, sezgine alan açmak, iç sesini bastırmak yerine dinlemek. İşte bu yolculuk böyle başlar. Ve bu yolculuk hem dönüşüm dolu hem de son derece güçlendirici olabilir. Şimdi aklında şu soru beliriyor olabilir. Bu yetenekleri nasıl geliştirebilir? Gerçekten kaderimin bana sunduğu bu özel yolu nasıl yaşayabilirim? Bunun cevabı, düşüncelerinle duyguların ve eylemlerin arasındaki uyumu anlamaktan geçiyor. Çünkü manifestasyon, yani istekleri gerçeğe dönüştürme sanatı, sadece bir şey dileyip olmasını beklemek değildir. Bu aktif bir süreçtir. İçindeki dünyanın dışındaki dünyayı şekillendirdiğini fark etmek, niyet ve enerjiyle bilinçli yaşamayı öğrenmek gerekir. Ve yarım ay işaretine sahip olanlar bu konuda doğal bir avantaja sahiptir. Evrenin ritmini hissederler. Enerjinin yükseldiği, düştüğü, durgunlaştığı ya da akmaya başladığı anları içgüdüsel olarak fark edebilirler. Bu yüzden yeni bir projeye başlamanın en uygun anını sezebilir. Geri çekilip enerji toplamanın ne zaman gerektiğini bilebilirler. Bu uyumlu akış, yaşamlarını daha dengeli ve güçlü kılar. Ancak bu uyum beraberinde büyük bir sorumluluk da getirir. Çünkü bu insanlar yalnızca kendi gerçekliklerini değil, çevrelerindeki insanların enerjisini de etkileyebilir. Bu nedenle etik bir duruş geliştirmek, bu yeteneği yalnızca kendi faydası için değil, herkesin hayrına olacak şekilde kullanmak çok önemlidir. Gerçek güç işte burada ortaya çıkar. Hem kendine hem başkalarına ışık olabilmek. Bu işaret, kişinin manevi rehberlerle ya da güçlü iç sezgisiyle daha derin bağlantılar kurabilmesine de olanak tanır.
Birçok kültürde insanların yaşam yolculuğunda onları yönlendiren görünmez rehberler olduğu söylenir. Yarım ay işaretine sahip olanlar bu rehberlerin mesajlarına ve işaretlerine daha açık bir kapı taşır. Özellikle belirsizlik dönemlerinde bu içsel rehberliğin devreye girdiğini, yol göstermek için sessizce fısıldadığını hissedebilirler. Ve tabii ki insan ilişkileri. Bu işareti taşıyan kişiler, çatışmaları çözme ve huzur yaratma konusunda olağanüstü bir doğal yeteneğe sahiptir. İnsanları birbirine yakınlaştıran, tansiyonu düşüren, anlayışı artıran bir enerji taşırlar. Sanki yanlarında bulunmak bile herkesi daha sakin, daha anlaşılır ve daha uyumlu hale getirir. Bu işarete sahip olan kişiler, bir problemin her iki tarafını da kolaylıkla görebilir ve çoğu insanın fark edemediği o denge noktalarını doğal bir sezgiyle yakalayabilirler. Bu yüzden onların bakış açısı sadece çözüm odaklı değildir. Aynı zamanda şifa veren, ilham veren, insanları rahatlatan bir perspektiftir. Bu özellik yalnızca kişisel ilişkilerini güçlendirmekle kalmaz. Aynı zamanda onları bulundukları topluluklarda arabulucu, rehber ve güvenilir bir danışman haline getirir. İnsanlar onlara içlerini açar. Çünkü dinlendiklerini, anlaşıldıklarını ve yargılanmadan kabul edildiklerini hissederler. Kişisel keşif yolculuğu da bu işaret sayesinde çok daha derin bir anlam kazanır. Çünkü yarım ay işareti, sahibini içsel benliğini daha cesurca keşfetmeye davet eden bir işaret gibidir. Hayatta bir kenara ittiğin, ertelediğin ya da unuttuğun yönlerini yeniden hatırlaman için sana sürekli bir çağrı yapar. Belki uzun zaman önce kapattığın bir yetenek, bir hobi ya da yeniden canlandırmak istediğin bir tutku. Bu işaret sana henüz geç değil, yeniden başlayabilirsin diyen küçük ama güçlü bir hatırlatıcıdır. Kişisel gelişimden bahsederken bir gerçeği fark etmek çok önemlidir. Otantiklik, yani kendine sadık kalmak. Kendi doğanı onurlandırdığında, sana verilen bu işareti ve içindeki özel potansiyeli benimsediğinde gerçek ışığın ortaya çıkar. İnsanların ne düşündüğünü değil, kendi özünün ne söylediğini dinlemeye başladığında hayat bambaşka bir yöne akmaya başlar. Çünkü seni özel yapan şey, seni farklı yapan şeydir. Asıl güç de tam burada saklıdır. Peki bu bilgiyi günlük hayatta nasıl uygulayabilirsin? Bunun ilk adımı kendine farkındalık ve büyüme alanı açmandır. Bu bazen yaşam alanını düzenlemek, enerjini yükseltecek objeler eklemek ya da ortamını hedeflerine uygun şekilde yeniden şekillendirmek olabilir. Bazen de zihnini, bedenini ve ruhunu besleyen rutinler oluşturmak.
Kendine her gün ayıracağın birkaç dakikalık bir alan bile dönüşümün kapısını aralayabilir. Manifestasyon söz konusu olduğunda ise tutarlılık en kritik unsurdur. Sonuçlar hemen ortaya çıkmadığında motivasyon düşebilir, yol karanlık görünebilir. Ama yarım ay işaretinin enerjisi bize daima hatırlatır. Sabır, niyet ve devamlılık birleştiğinde hiçbir şey imkansız değildir. Her gün niyetlerini eylemlerinle uyumlu hale getiren küçük ritüeller oluşturmak seni hedeflerine daha hızlı yaklaştırır. Bu hem enerjini hizalar hem de zihnini odakta tutar. Meditasyon ve görselleştirme de bu süreçte güçlü araçlardır. Zihni sakinleştirir, stresi azaltır ve iç sesinin daha net duyulmasını sağlar. Kendini hedeflerine ulaşmış halde hayal etmek, o duyguyu hissetmek ve enerjiyi bedeninde dolaştırmak, evrene çok güçlü bir sinyal gönderir. Bu sinyal, arzularını manyetik bir çekimle gerçeğine doğru çeker. Ve unutmaman gereken çok önemli bir nokta daha var. Küçük adımların gücü. Büyük hayaller göz korkutabilir. Nereden başlayacağını bilemeyebilirsin. Ama yarım ay işareti sana sabırla adım adım ilerlemenin aslında en güçlü yol olduğunu öğretir. Her minik adım bir öncekine eklenir ve zamanla büyük bir dönüşüm yaratır. 1000 millik bir yolculuk tek bir adımla başlar. Önemli olan devam etmektir. Büyüme odaklı bir zihniyet geliştirmek de bu yolculuğun ayrılmaz bir parçasıdır. Zorlukları bir duvar gibi görmek yerine içsel gücünü açığa çıkaran fırsatlar olarak görmeye başladığında hayatının akışı değişir. Yarım ay işareti sana her deneyimin, ister kolay ister zor olsun, sana bir şey öğretmek ve seni büyütmek için geldiğini hatırlatır. Ve elbette şükran bilinci. Şükretmek yalnızca ruh halini yükseltmez. Aynı zamanda enerjini de arındırır, titreşimini yükseltir ve hayatına daha güzel şeyleri çekmek için güçlü bir kapı açar. Sahip olduklarına ve yolda sana doğru gelmekte olan nimetlere teşekkür etmek, evrene hazırım demenin en saf yollarından biridir. Yarım ay işareti bize attığımız her adımı, yaşadığımız her anı ve yol boyunca kazandığımız küçük zaferleri bile değerli görmeyi öğretir. Çünkü manifestasyonun özü yalnızca büyük hayaller peşinde koşmak değildir. Aynı zamanda yaşamın dengesi içinde kendi varlığını beslemek, ilişkilerini korumak ve içsel uyumu sağlamaktır. Hayallerine doğru yürürken kendine özen göstermek, ruhunu beslemek ve sevdiklerinle bağını güçlendirmek uzun vadede gerçek başarının temelini oluşturur. Sağlığın, arkadaşlıkların ve ailenden aldığın destek, tıpkı kökleri sağlam bir ağacın toprağa kavraması gibi seni hayatta daha güçlü kılar.
Bu işaret aynı zamanda hayatın sürekli değişim içinde olduğunu hatırlatır. Hiçbir şey sabit değildir. Tıpkı ayın döngüleri gibi her şey dönüşür, akar, yenilenir. Değişim bazen rahatsız edici olabilir, beklenmedik gelebilir, bizi konfor alanımızdan çıkarabilir. Ama işte tam da bu anlarda büyüme başlar. Hayatın dalgalarına karşı durmak yerine onlarla birlikte akmayı öğrendiğinde evren sana hiç ummadığın kapılar açar ve yeni bakış açıları sunar. Her değişim, arzularımızı yeniden hizalamamız, yolumuzu gözden geçirmemiz ve şu anda bizim için en doğru olanı seçmemiz için bir fırsattır. Tüm bu bilgiler ve pratiklerle birlikte artık yalnızca hayallerini düşünmekle kalmayıp onları gerçekten hayatına çekebilecek, içi dolu, anlamlı ve güçlü bir yaşam inşa edebilecek bir noktadasın. Çünkü yarım ay işareti yalnızca potansiyelinin sembolü değildir. Aynı zamanda sana artık harekete geçme zamanın geldi diyen güçlü bir çağrıdır. Otantik, cesur ve ışığını saklamadan yaşaman için bir davettir. Bu anlattıklarım hem iç dünyanı hem de ruhsal yolculuğunu genişletebilmen için bir rehber niteliğinde. Attığın her adımda parmağındaki bu işaretin seni koruduğunu, yönlendirdiğini ve potansiyelini açığa çıkarman için seni desteklediğini hatırla. Yarım ay, yolunu aydınlatan kadim bir dost gibidir. Sen fark etmesen de enerjisi her zaman seninledir. Şimdi, başta söz verdiğim o özel hediyeyi paylaşma zamanı. Bu, yarım ay enerjisinden ilham alan güçlü bir çekim yasası tetikleyicisi. Şu anda seni kısa bir ritüelle, evrenin akışıyla uyumlanmaya davet ediyorum. Gözlerini kapat. Baş parmağındaki o parlak yarım ay işaretini hayal et. Sanki ışığı gitgide büyüyor, seni saran manyetik bir enerji alanına dönüşüyor. İçine çektiğin her nefeste bu ışık genişliyor, güçleniyor ve seni tamamen sarıyor. Şimdi hedeflerinle ilgili 5 olumlu cümleyi içinden ya da sesli bir şekilde tekrarla. Her bir kelimeyi söylerken parmağındaki yarım ayın enerjisinin bu sözleri büyüttüğünü, onları evrene daha güçlü bir şekilde gönderdiğini hisset. Bu küçük ritüel niyetini keskinleştirir, titreşimini yükseltir ve arzularının sana doğru akmasını kolaylaştırır. Evrenle arandaki bağı güçlendirir ve manifestasyon kapılarını açar. Bu anı enerjini yükseltmek ve hak ettiğin bolluğu hayatına davet etmek için kullan. Şu anda attığın bu küçük adım bile gerçekliğini dönüştürmeye başlayan bir kıvılcım olabilir. Ve şimdi videoyu izleyen herkese güzel enerjiler gönderiyorum. Bu yolculuk hepimizin, ışığı ve bilgeliği paylaştıkça büyüyen bir yolculuk.
Eğer bu içerik sana iyi geldiyse, daha fazla böyle ilham veren videolar görmek istiyorsan beğenmeyi, kanala abone olmayı ve sevdiklerinle paylaşmayı unutma. Çünkü paylaşılan her bilgi daha fazla insanın hayatını değiştirebilir. Burada olduğun için teşekkür ederim. Işığın, farkındalığın ve yarım ayın özel enerjisi daima yolunu aydınlatsın.